otuz iki farzı bilmeyen, gusül abdesti almayı bilmeyen, şehadetin anlamını bilmeyen bir nesil meydana getirdiler. Ne adı altında? Ne adı altında?
Modern.
İlericilik, çağdaşlık, modernlik adı altında. Doğru mu? Çağdaşlığa bak. Ver şu şapkayı bana. Bak. <coughs> Çağdaş. Bak nasıl çağdaşlaştı. Çağdaş adam. Modern. Gerici yobaz. Allah Allah. Oğlum bu da bez. Bu da bez. Bir bezine gerici oluyorum. Bir bezine çağdaş oluyorum. Allah Allah. Ben şimdi şort giysem, çarşıya çıksam, şortla ne derler? Sapık! Ne çağdaşı? Sapık! Lan sapık geliyor lan derler. Doğru mu? Ama kız şort giyiyor. Çağdaş kızımız geliyor modern. Allah Allah. Bir bacak modern, bir bacak sapık. Vallahi şunları anlatırken belki gülüyorsunuz ama ağlanacak bir haldeyiz. Vallahi ağlanacak haldeyiz. Benim kızımı, benim Sümeyye kızımı, Fatıma kızımı, Ayşe kızımı modernlik, çağdaşlık, ilericilik adı altında soydular, ahlaksızlaştırdılar, hayasını kaybettirdiler ve benim kızım şimdi cehenneme gidiyor. Çağdaşlık adı altında. Halbuki belki çarşaflı olan ilimde, bilimde, kültürde, ahlakta o mini etekliden daha üstün. Ama o öcü, o çarşaf onu öcü yapıyor. Çünkü düşmanlık şahsa değil, düşmanlık beze değil. Bu da bez, bu da bez. Ama bunu takınca düşmanlık oluyorlar, şapkayı takınca işte budur diyorlar. Çünkü şapka Siyonizmin, İngiliz'in, kafirin dayatması, bu da Resulullah'ın kıyafeti. Düşmanlık Resulullah'adır, Allah'adır, çarşafa değildir. Anlatabiliyor muyum?